Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle C S G O oyunumdaki silahlarıma skin alacağız. Ee, şu anlık bir virgül doksan dört T L'm var. Bu bir virgül doksan dört kuruşu tabi, ee, silah satarak, e, başarımlarımı satarak kazandım. İşte şimdi birkaç tane silah deseni alacağım. Tabi bende, e, silah desenler çoğusu var, silah desenleri olarak. Envanterime gireceğim ilk başta. İlk başta size envanterimi göstereyim. E, ben başarımlarımın çoğusunu sattım. Vardı yani. E, bunlar da silah desenlerim. E, şimdi bunlar tabi hepsi değil yani. Şimdi birkaç tane daha almadıkları var içerisinde. Evet, görüyorsunuz. Var yani. Şimdi girelim arkadaşlar. Pazara girelim. Evet, görüyorsunuz. Satılığa çıkardım bunu. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan girelim. C S G O'yu seçelim. Pardon. Şimdi ilk başta bir bakalım. Silahtan. Şimdi baştan başlayalım. A K kırk yedi bende var. A U G var. A W P'nin de deseni var. Ee, Deagle'ın da var. Çift Beretta fazla kullanmadığım silah. Onun için almayacağım onu. FAMAS'ın yok. FAMAS aklımızda kalsın. Onu alabilirim. beş yedi'nin var. G üç S G birim var. Gal A R'nin de yok. Gal A R ile FAMAS kalsın aklımızda. Glock on sekiz. Onun da yok. Ee, sonra bu silahlar zaten üçüsü hiç yok. M dört A dördün herhalde vardı. Majon, Majon'un da yok bende. Sonra bunlar var. M P yedi, M P dokuz var. Nova kullanmıyorum. Ee, bakalım başka. Scar yirmi var. Bunu da kullanmıyorum. P P Bizon var. Scar yirmi, S G beş elli üç. Evet. S S G'm yok. Şimdi. Evet, bundan alalım. İlk başta fiyat olarak tabi. Böyle en düşükten başlasın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir dakika, böyle mi yapacağız? Yok. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu da kaç kuruş? dokuz kuruş. kırk kuruş. En ucuzu altı kuruş arkadaşlar. Yani bilmiyorum. kırk kuruşa bunu da alabilirim. Hiçbir fikrim yok yani. Necropos. Ama bilmiyorum. kırk kuruş buna vermek pek istemiyorum. Öyle söyleyeyim size.
Neyse arkadaşlar, bunu en iyisi biz biz bunu alalım. Evet arkadaşlar, biz bunu alalım. Bu bir dakika. Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptım. Ee, az aşınmış. Evet, az aşınmış arkadaşlar. Evet, dokuz kuruş daha basmıştım ben ha. Bir dakika. Evet, dokuz kuruşluk var. Pazara hemen girmem lazım. Evet, satıldı. on kuruşluk var. Tamam, on kuruş olsun, bir şey olmaz. Alalım. on kuruşluğu alalım. Evet, telefondan onaylayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamam. Pardon. Telefondan onaylamaya gerek yok. Ben bir şey satmayla karıştırdım. Bir şey satınca onaylıyorduk. Neyse arkadaşlar, şimdi bir geriye gidelim. Şimdi aldık. Tamam, bunu aldık. Başka bakalım ne var. Mesela P iki yüz elli alayım bir tane. Bir dakika, çok pahalı bunlar. Evet, mesela P iki yüz elli de alabilirim. Kumul. Evet. Kuzey Ormanı. Bu da güzel bir desen aslında. Tamam. Ee, bunu da alalım. yedi kuruş. Ya da Kuzey Ormanı almayayım. İnsan kararsız kalıyor arkadaşlar gerçekten. Sıkıntı yaşıyor insan. dokuz kuruşa kumul alacağım. P iki yüz ellinin kumulunu alacağım. Evet. Alalım buradan. Adama da para gitsin. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Şimdi bakalım başka ne alalım. Şimdi yani hala bakıyorum yani. Evet, U M P kırk beş alalım bir tane de. U M P kırk beş alalım. Mesela on kuruşluk var burada. Görüyorsunuz. Bu o kadar hoşuma gitmedi ama bilmiyorum. Silah dumanı. Buna bakayım bir dakika. Evet, bu da hoş. Bunu alalım.
Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi başka görüyorsunuz param bu kadar kaldı. bir virgül altmış dört. Silahlardan bakalım başka. Yani bazı kullanmadığım silahlar var arkadaşlar. Peki onları istemiyorum onun için. Mesela bir de buna bakalım ama ben bunu da kullanmıyorum abicim ya. Evet, bir de Glock on sekizi alalım. P iki yüz elli aldık. Glock on sekiz de alalım. Evet, Glock on sekiz pahalı herhalde. Evet, bayağı pahalı Glock on sekiz. En ucuzu on altı kuruş. Evet arkadaşlar, en ucuzu on altı kuruş. Ee, alsak mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi abi bilmiyorum ya, yirmi dört kuruş. Nasıl yirmi dört kuruş ya? Bitti mi on altı kuruş? Bilmiyorum ya, gerçekten kararsızım. Alalım arkadaşlar. Evet, alalım arkadaşlar. Başta bunu da yapayım. Hayır pardon, buradan değil. Heh. Sıkıntı çıkmasın. Tamam arkadaşlar, bunu da aldık. Glock on sekiz de aldık. Hala bir virgül kırk sekiz T L'm var. Görüyorsunuz. Başka ne alayım? Başka. Evet, FAMAS alayım. FAMAS yani alıyorum. Aslında hiç kullanmadığım bir silah FAMAS. Ama ben diyorum ki ben bütün desenler tam olsun. Tamamlansın yani. Pek fazla pahalı da almaya gerek yok. Pek kullanmıyorum çünkü. Evet, az aşınmış ama güzel gözüküyor. Görüyorsunuz. Bunu da alalım arkadaşlar. Kapatalım. Evet. bir virgül kırk bir T L. Başka ne var bakalım. İnsan seçemiyor gerçekten arkadaşlar. Şaşırıyorsunuz. Bir de buna bakacağım. Ya da boş ver ya. Bunu boş verelim en iyisi. Galil A R. Evet. Yani bunu da aslında fazla kullanmıyorum. Çünkü az önce dediğim gibi e, dolu olsun. Evet, adaçayı spreyi görüyorsunuz. Ben sattım. Bunu sattım. Şimdi alacağım tekrar. Yine mantıksızlık olacak ama neyse.
Bunu da aldık arkadaşlar. Bir buçuk, pardon, bir virgül otuz kuruş kaldı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Hmm. Bir de buna bakacağım. Yok, bu da pahalı. Buna hiç gerek yok zaten. Ya da arkadaşlar böyle yapacağım. Benim elimde olan silahların ikinci desenini alacağım. İkinci desen. Hani oyunda farklı farklı kullanırım diye düşündüm. Mesela bir buna bakacağım. Bunu da, bunun, bunun var bende ya. Biliyor musunuz? Var aslında. Bendeki bunun hmm, yanlış değilsem beyaza benzeri. Evet, polar kamuflaj. Benimki bu arkadaşlar. Şu an bende olan. Yani benziyorlar şey olarak. Alabilmiyorum. Altı kuruşa alsam mı? Tamam, alayım arkadaşlar. Bunu da alayım. Bunu da aldım arkadaşlar. Şimdi geri gidelim. Şimdi bir virgül yirmi dört kuruş. Yani para bitmiyor gerçekten. Biraz pahalı şeyler mi alsak acaba? Evet, şimdi de bakalım bakalım unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Hala bakalım. Karambit, kelebek, bıçak. Biz Glock on sekizin hangisini aldık? Neyse şimdi bakarım ona. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış girdim. Heh. Bu, bunun var ama bende. Evet evet, bunun Kuzey Ormanı var. Bende bunun. Kuzey Ormanı var. E, o zaman ama bunun yok. M dört A dördün yok bende. Deseni yok bunun. Alalım o neyse. Ama çok pahalı ya. otuz iki kuruş ne abi ya? Allah, otuz iki kuruş ne? Bunu sipariş mi versem bilmiyorum. Evet evet. Bunu sipariş vereceğim arkadaşlar. Dur, bu değil de. Bunu vereyim.
Hmm, otuz dört kuruş değil de. Böyle bir yirmi kuruş. Tamam, sipariş verelim. Aslında yirmi kuruş bile çok da neyse. En azından otuz dört kuruş, on dört kuruş indirdik. on dört kuruş da az değil. Tamam. Şimdi bakalım. Şimdi biz onu sipariş verdik arkadaşlar. O otomatik olarak bize gelecek zaten. Şimdi gelişmiş seçeneklerine. Şimdi A W P var bende. A W P'nin çıngıraklı yılan deseni var. Şimdi ikinci desenini alacağız. Safari A. Evet. Çıngıraklı yılan görüyorsunuz. Bu bende var. Zaten diğer videolarımda da C S G O oynadığım videoyu da atacağım size. YouTube'a atacağım. İzlersiniz, görürsünüz. Neyse, ikinci desen olarak da Safari A'nı alırım. Bir dakika. Eskimiş mi alsak? Yok ya da biz bunu alamayız. kırk iki kuruş. Bundan sonra da şey alalım. A K kırk yedi, bir dakika. Allah Allah. Dur o zaman kırk üç kuruşluk var. Buna bakalım. Herhalde alırsın bunu. Heh, aldım. Evet, görüyorsunuz param azaldı. sıfır virgül seksen bir kuruş. Azalıyor. Hakikaten bitmesini de istemiyorum. Gerçekten ya. Şimdi başka ne alayım? Agun mu alsam? Aug mu alsam ya? Bilmiyorum. En iyisi girelim yine bizde olmayan bir silah. Bakayım. Tüfek ya. Bilmiyorum. Of, kafam karışıyor. Neyse bunu da alalım. Bunu da alalım arkadaşlar, evet. Satın alalım. Tamam, bakalım başka.
Bir A W P'nin ikinci silahını aldık. O kadar. Bir de A U G'un almayı düşünüyorum ya. Bilmiyorum. A U G'un mu alsam, S G beş elli üç mü alsam? Ya da A K kırk yedi'de. A K kırk yediye bakalım bir. Bir buna da bakalım. Yok ya, A K kırk yedi pahalı. Aman Allah korusun. A U G. A U G da pahalı olur ya bence. Yok. Vallahi A U G pahalı değil ya. O kadar pahalı değil. En ucuz altı kuruş. Pahalı olamaz. Mahkum mahkum. Hepsi, çoğusu mahkum ya. Var bende mahkum abi. Evet, bu güzel. A U G paralı asker. Hem de fabrikadan yeni çıkmış. Vay be. Bunu sevdim. Bunu alabilirim. Kalsın. kırk kuruşa. Bir de bu var. Buna da bakalım. Vay, bu da güzel. Bilmiyorum gerçekten. Bu savaş görmüş. kırk kuruşa bence ben paralı askeri alacağım ya. Aynen. Aynen arkadaşlar, kırk kuruşa bunu alacağım. Ya da almayayım mı ya? Of. Kafam karışıyor. Ya da arkadaşlar gerçekten ben de olmayan silahlarını al alayım en iyisi. Bilmiyorum ya, vallahi kafam karışıyor. Şimdi ikincisi var ya. Neyse alayım ya, alayım alayım. Vallahi alayım. Tamam, şimdi otuz beş kuruşa da arkadaşlar bende olmayan ne varsa onu alacağız. Şimdi ikinci silah olarak A W P'nin ikincisini aldık ve A U G'un ikincisini aldık. Ve diğerlerinde bende olmayanlar aldık. Şimdi bende olmayan başka ne var? Bakalım. Gallare var, Glock on sekiz var, G S G bir var. Bakalım. Bu pahalı değilse bundan da alacağım. M iki yüz kırk dokuz. En düşüğü altı kuruş. Alayım. Bunu alayım. Bunu alayım arkadaşlar. Evet, bunu da aldık. Tamam. Şimdi bakalım başka başka başka. M iki yüz kırk dokuz, M dört A S bir var, M dört A dört var. Macon. Macon bakalım, Macon. Evet, Macon alalım. Racon gibi. Macon. Evet, en ucuzu on iki kuruş. Bunu alalım.
Amacım hepsi de olsun. Çoğu yani hemen hemen hepsinin deseni olsun. Amacım arkadaşlar. Ee, Macon bakalım başka. Mag yedi. Mag yedi, Mag yedi. Evet. Bu da altı kuruş. Bunu da. En sevmediğim silah bu da. Evet. Tamam. Bunu da aldık. Kaldı on bir kuruşum. Mag yedi, M P yedi, M P dokuz, P iki bin, P iki yüz elli, P doksan, Palabuça, P P Bizon. Bilmiyorum, bilmiyorum. yüz dokuz. S S G'ye bakmam lazım. Buna bakacağım. Ka- en ucuzu ne kadar? En ucuzu altı kuruş. Pardon, pardon, pardon. S S G diyorum ya. S G beş yüz elli üç, pardon. En ucuzu. En ucuzu altı kuruş. İyi. En ucuzu altı kuruşsa çok iyi. Evet, bunu alalım. Bu da hoşuma gitti. Bu silahı da kullanıyorum. Bu silahın da ikincisi arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Bu silahın da ikincisi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört kuruşum kaldı. Sadece ve sadece dört kuruş. dört kuruşa herhalde hiçbir şey gelmez. Ee, bir bakayım başka bir şey varsa onu da halledeyim. Kasa falan. <clears throat> Hı, grafiti. Neyse arkadaşlar. Pahalı, onlar da pahalı. Silah değil. Ben bildiğim bu çıkartmalar pahalı. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.